Ama bana acıyan biri olmasın yanımda. Böyle bir kadına ihtiyacım yok benim. Muhtaç değilim, değilim.
Aa, sen ağlıyor musun Biricik?
Yok ya.
Hayır.
Film seyrediyorum.
Bak tatlım, önce şuna karar verelim. Sen kendine koca mı arıyorsun yoksa o Çişli Feride'nin düğününe gitmek için bir kavalye mi?
Ya Bahar, ikisini de arıyorum ben ya.
Sevgi dediğin sadece acımak.
Beni o düğünde iyi temsil edecek biri lazım bana. Zaten o adam bekarsa ve benden hoşlanıyorsa iyi bir koca adayıdır değil mi?
Sadaka veren bir insanın rahatlık para.
Ee, e doğru söylüyorsun tabii.
Bahar, birine karşı duygularından nasıl emin olursun?
Bu tip sorular sormayı bıraktığın zaman hayatım.
Sen Vedat'a karar verdiğinde kafanda hiç soru yok muydu? Her şeyle tamam mıydı?
Bak tatlım, Vedat mükemmel bir adam değil. E, o zaman da değildi. Bu çocuk da babasına çekmiş ama her neyse. Ama benim Vedat'ımdı. Benim için doğruydu. Eksiğiyle, yanlışıyla kabul edip sevdim onu. O adam karşına çıkınca bir şekilde biliyorsun. Bunu hissediyorsun zaten. En önemlisi de ilişkini sorularla kurcalamayı bırakıyorsun. Etrafına da, kendine de onunla alakalı açıklayıcı uzun cümleler kurmuyorsun.
Öyle değil mi?
Aynen öyle. Ee, hayırdır Biricik? Bana bahsetmediğin biri mi var hayatında?
Yok. Yokmuş. Hadi neyse tamam. Hadi kapat telefonu.
Hadi iyi geceler, öpüyorum seni. Hadi bol şans.
Gitmek istemiyorum.
Hepsini arkadaşlarına anlatıp gülersiniz.
Timuçin'cim. Aa, Hollanda'dasın. Evlendin. Ay hayırlısı olsun. Kiminle evlendin? Efe'yle tabii. Karına, şey kocana sevgiler. Yemin ediyorum bana girdi şu anda uluslararası. Ha. Hi Mark, it's me Biricik from Antalya, Berek. The girl with long hair, brown eyes. No, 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 not not fat one. Not fat one, please. Sexy one, sexy. <laughs> Çiz şu Mark'ın üstüne. <laughs> Yine arar o beni. <laughs> Ha, Yiğit'ciğim. Ha, demek evlendin Yiğit. Zaten ileriye kapılır ya evlidir. Ay yok canım, sana söylemedim. Ama hiç haber vermiyorsun çılgın. Ha Venedik'te evlendiniz. Canım vizemiz var bizim de çok şükür. Ha gelinliği Milano'da diktirdiniz. Tabii gondol şart zaten Venedik deyince gondol. Evet eşini çok öp benim için. Ha şu an öpüyorsun.
Evli misin sen? Evet. Ha gerizekalı. Ha sensin o. Hayvan. <laughs> Kimsenin acıması yok.
Ee, ne olacak şimdi?
Olacağı şu. Bu gece o çişli Feride gururumu fena halde kırarsa... yarın gidip sokaktan kırk tane kedi bulacağım ve onlarla yaşlanacağım. kırk yıl sonra da beni bir çöp evde bulduklarında üzerimde şöyle yazacak. Aşk zayiatı.
Kedi canını sevsinler.